Yan görevle de devam ediyoruz. Harita üzerinde Menestat, Menestat'tayız. Kırık Tepeler Sarkova geçidi. Lokasyon olarak burada. Menestat. Burada hemen şu yan görevimiz var. Yerinde harcanmış altın diye. Bu arkadaşla konuşup görevi alıyoruz.
An arrangement I made went awry, and I was extorted by the ruffian Lascus for protection. He's camped somewhere near the pass to the northwest. Return the gemstones he stole, and I'll make it worth your while.
Paraları korumayı yapmamış arkadaş. Gidip kulağını çekeceğiz özetle. Haritada lokasyonu da burada. Oraya doğru yol alalım. Geçit kapansın ya. Geçit önemli değil. Buradan çıkacağız değil mi? Buradan dümdüz devam edeceğiz. Tamam. Daha hızlı gidelim. Burada inelim. Lokasyon olarak burada. Borcunu ver bakalım. Diyelim. Diyelim demesine de pek tekin bir tip değil.
Meros sent you, that spineless merchant. Ha! This will cost him dearly.
Düş.
I need more time.
Değerli taşlarını aldım arkadaşlar. O hızla. O karmaşada aldım. <laughs> Sonra bunu açabiliyor muyuz? Yok. Alıp görevi tamamladık mı? Yok. Gene oraya dönmemiz gerekiyor. Ata atlayalım. Hızlıcana gidelim. Rüzgarın oğlu musun be? Menestat'a geldik. Arkadaşla gidip konuşalım. Al değerli taşlarını.
So, the deed is done. Excellent. I knew you would prove worthy of my trust. I'm sure you've heard the new word as it spreads. We will no longer suffer at the hands of the lesser. Our strength, our might, our destiny is to triumph over the weak.
Ne demek Meros? Altı dokuz şöhret geldi. Görev tamamlandı. Yerinde tamamlanmış. Yerinde harcanmış altın. Hatta bakalım ne verdi. Kullan.
Zümrüt, yontulmuş am- ametist, kafatası. Bu şekilde görevi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir görevle devam edelim.